Değerli arkadaşlar, Rıdvan Ali Bilgiç, Glory Güzellik Merkezi'nin patronu. Aşağıda Radyo Doğuş'ta keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Güzelleşmenin sırlarını sizler için masaya yatırdık. Güzelleştirmek herkesin hakkıdır. İşte bu hakkı en güzel şekilde kardeşim anlattı. Şimdi kahve içmek için Pamukkale Yörük Türkmen Derneği'nin merkezine geldik. Biliyorsun, Pamukkale Yörük Türkmen Derneği'nin meşhur poşusu var elimde şu anda. Namıdiğer Sarı Dastar. Bu aynı zamanda Yörüklerin de sembolü. Kardeşim zaten Yörük kökenli. Acıpayam Yörükler diyarıdır. Acıpayam Yörüklerine selam olsun diyorum. Yörükler aynı zamanda vatanına bağlıdır. Dinine bağlıdır, bayrağına bağlıdır. Ülkesini sever. Zaten bunu ülkeyi kuran Atatürk de itiraf etmiştir. Yörüklerin olduğu yer, her yer güvenceli demiştir. Yörük çadırları varsa, eğer baca tütüyorsa kendinizi güvenli hissedin demiştir. Biz de kendisini güvenli hissetsin diye buraya aldık. Biraz sonra inşallah bu anlamlı sarı dastar veya poşuyu kendisini bağlamak istiyorum. Şöyle bir alıyorum. Kardeşim, şöyle bir dön istersen, şöyle bir bağlıyorum Bayram Ali, Rıdvan Ali kardeşim. Evet, aramıza hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Ne güzel yakıştı. Neler söylemek istersin şu anda?
Yani
şöyle kendini bir geri götürdük, yerlere gittik. Neler söylemek istersin?
Evet, neler söylemek istiyorum. Bu manevi haz olan duyguyu yaşattığınız için ve beni burada ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Tabii dediğiniz gibi Acıpayam bizim orası Yörükler diyarı.
Evet.
Artık Yörüklüğü, Türklüğü damarlarımızda hissediyoruz. İnşallah daim olsun.
Peki. Teşekkür ediyorum. Kendisine başarı dileklerimi iletiyorum. Hayırlı işler, bol nasipler, bol Sağ olun.
Ben de sizlere başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun, bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı bir ömür diliyorum.
Amin.